Some noktalarının oluşturulması. Arazi çalışmaları sırasında elde edilen some noktalarının koordinat girişleri yapılır. Some noktaları için bir tabaka oluşturulur. Some noktalarının koordinat girişleri için hesap nokta editörü kullanılabilir. Nokta editörüne yeni bir nokta ekleyebilmek için F3 ekle butonuna basılır ve some noktalarının koordinat bilgileri oluşturulur. Koordinat girişleri yapılan some noktalarını ilgili tabakaya alabilmek için düzenle, tabakalandır işlemine girilir ve some noktaları ilgili tabakaya aktarılmış olur. Some noktalarını daha iyi görebilmek için tabakalar menüsünde noktaların bulunduğu tabakanın nokta adı özelliği kapatılır. Ayrıca some noktalarının bulunduğu tabakanın nokta kalınlıkları arttırılabilir. Böylece some noktaları grafik ekranda görüntülenmiş olur.